Yok hacı. Spare.
You're a tin man now! A tin man!
Abi yani yapmam. Canımsın ama yapmam. Oh. Bir bu eksikti, artık Electric Man'de olduk. Sesleri duydun. Hoş değil. Okey. Özür dilerim.
Spare.
Bay bay.
It wasn't my mercy. Comstock's men will surely take him.
Do you ever get used to it? Killing.
Öldürmeye alışıyor musun dedi. Bizimki cevap vermedi. Çünkü bizimki cool. Şimdi burada bizi karşılayan adamlar olacak. Hadi be, yapamadım. Tek iki mermide ikisini de alabilirim diye düşünüyordum ama.
You know, those vigors seem very powerful.
Thanks.
Oo, sonunda salt da vermeye başlayacak. Oh canımsın ya. Bir onun eksikti, onu da yaptın yani. Hani bundan sonra upgrade vereceksin. Artık ben oyunu kapatacağım sevinçten. O ses neydi?
Need this?
Hem buna ihtiyacım var hem de şurada bir şunu alayım. Maşallah Crow çok hızlı eridi lan. Oy, double kill. Harbiden double kill. Sizlere ihtiyacım yok.
I can tell what Slate said bothered you. He should.
Ammo ihtiyacım var mı? Bir tane bunu almak istiyorum. Pistol almak istemiyorum. Carbine, salt, hayır.
Sometimes you have to do what's necessary to survive.
There's survival, and then there's finding pleasure in the act.
Booker.
Look, you seem like a decent enough sort. That said, less you know about me, the better.
Aa, şey diyor. Bu şeyin Slate'in söylediklerinin seni rahatsız ettiğini görebiliyorum diyor. Şunu bir possessleyeyim. Oh.
Barasını bir alayım. Çünkü şurada salt machine var. O yüzden gördüğüm her şeyi şey yapacağım. Possessleyeceğim. Ha, dediğim gibi az önce gördüklerim seni rahatsız ettiğini görebiliyorum dedi. Hani Slate'in dedikleri. Hani kurtulmak için her şeyi yapıyorsundur. Herkes kurtulmak için her şeyi yapıyordur dedi. Bizimkisi de tabii ki de cool olduğu için her zaman gibi lafını koydu böyle.
That'll do.
Bir yapmak zorunda olmak vardır. Bir de zevk almak vardır dedi. Cool dedi. I got you bitch dedi. Öyle işte. Artistik yapıyor paso. Conduit ne? Ha bu. Okey. 4. Hop. Bir daha ver. Ne güzel açıldı öyle. O beleş. Ben senden korkuyorum artık. Görüşürüz. Leave. Burada chest açtık ya, o şeyi kasayı açtık ya, ben başka bir şey demiyorum. Mutlu bir insan olarak öleceğim. Mosquito mu?
Go ahead.
There.
Ne ala? Onları mı vuruyor, beni mi vuruyor? Neyse, ben böyle yardırarak gidiyorum. Of, double kill. Öbürü maganda kurşunla gitti. Aa, 5 hop. Elizabeth bir şey atarsan çok hoş olacak. Öldüm gibi çünkü. Elizabeth bir şey at. Ananı vurma vurma. Oy, headshot. Aa, Allah sağ ol. Şey alışmaya başladım. Aim'ine alışmaya başladım oyunun. Bir possess. Hop. Bütün donunu ver. Ne kadar aldım senden? 20 dolar. 20 dolara salt alırım. Paramı geri almış olurum. Hey. 1 dolar da kar ettim. Hadi iyiyiz. 1 dolar 1 dolardır. Hop, burada kadın geldi. Senin donunu alalım. Burada salt var. Okey. Oy, aşağı atlıyordum ha. Başlamıştım harekete. Gayarak mı gideceğiz? Gayarak gideceğiz.
Booker! Rockets!
Şuraya abi şunu alabilir miyiz? Roketleri benim tarafıma aldım. Ama şimdi vazgeçecek.
No stability, no purchase, no handle.
Oo. Adam direkt sikerler böyle hayatı dedi. Öldü yani, helal olsun. Asker dediğin öyle olur yani. Merhaba. Yani kaçmak zaten niyetimde değil. O yüzden ölebilirsin. Oy, onunla değil. Onunla atekleme. Onunla etekleme. Onunla etekleme. Allah belanı, onunla atekleme. Onunla etekleme lan. Kodum. Etekleme diyorum. Etekleme. Onunla etekleme. Hayvan herif. O kadar yakından füze fırlatılır mı? Sen hala peşimizde misin? Sen koçumsun ya. Washington dediğim böyle olacak beyler. Böyle götünü kollayacak. Bak tepeye mepeye bakıyor. O kadar yani. Ne diyeyim? Şuradan paramızı da alalım. Hadi gidiyoruz. 4. Oh, indik. Nereye gidecektik buradan? Bir yere elektrik verecektik. Ha, karşı taraf hoş gözükmüyor. Şuradan direkt. Seni bir öldürelim. Eyvallah. Çok yola yaptım sanki. I kill you. Okay. Bir. Oy, seni çok güzel bağladım. Çok çok pis bağladım. Hadi hadi. Oy, intihar etti. İntihar etmelerine bayılıyorum o herifle.
Are you all right? That's Mr. DeWitt.
The name's Booker.
I'll be certain to attend to that suspension. Booker. When there's a moment when we're not being shot at. If you're interested, I spotted some supplies over there.
Nerede? Over where? Hop. Aa, bir şey almak istemiyorum ya. Buraya tekrar bir dönelim. Hayır, bir şey almak istemiyorum.
Vallahi bir şey almak istemiyorum. Baktım, düşündüm. Aklıma gelen bir şey yok. Niye öyle takıldı bir an ya? Enteresan. Tekrar uyandırabileceğim bir alet var mı şokla diye bakıyorum da. Yok galiba. Geri döneceğiz. Bu ne? Ha, at. Neydi bu? Ne yazıyor üzerinde? Pick up salt. Aa, salt olarak mı geçiyor lan bu? O iyiymiş.
What is a life compared to a fake?
Oo yok. Yok yani, hayır, kabul etmiyorum. Hani direkt fuck you yani.
For the glory of Columbia!
Ver elektriği.
Aim for his gears!
Ya aim for gear diyorsun da hacım.
Haven't found anything.
Ya bir mermilik ölüm. Eyvallah. Mermi verebileceksen çok iyi olur ya.
They're all gone. Come on out.
Dur, şurada shotgun var. Oradan mermi alır. Ah yes. Allah Allah. Push button. Yeah, I push a lot.
I don't think I understand how you do what you do. These tears.
I always thought of them as doors.
Harbiden nasıl deliyor lan?
When I was younger, I didn't just open the ones I found.
Ha.
I remember making them.
Making them.
I could go wherever I wanted. I just wanted to come back.
To what?
Ben o delik işini merak ediyorum, enteresan.
How do you do that? Whatever it is.
Aa, hop 67'lik sat direkt.
You know how I said I had plenty of time to read? Well, I tried to figure it out. I read literature on physics and other such things.
Yeah? And what did that teach you?
That there's a world of difference between what we see and what is.
Ne yaptın lan? Hop. Oha. Burayı görmemiştim. Direkt atladı gitti ya. Ay yes. Koydum elektriği.
The gondola's coming!
Hangisi gondola lan?
He will abandon you, my sweet Elizabeth. Once he has what he needs, he will leave you alone. What else could you expect from a liar and killer of women?
Comstock.
Father, prophet, whomever you are, I'm leaving and there's naught you can do to stop me.
<laughs> Oturarak diyor bir de.
Oh, sweet child. That's where you're wrong.
Nereden geliyorlar? Geliyorlar da nereden geldiklerini göremiyorum.
Watch out, rockets!
Oo. Hop. Bye.
Hop atlar. Görüşmek üzere. O arkadaş öldü. Of, efsane öldürdüm.
Okay, catch!
Eyvallah.
Much obliged.
Can da efsane gitti be. Bu da iyi oldu.
That's all I have.
Nereden vuruyorlar? Oraya zıplayamam. O zaman O C buradan buraya. Oradan buraya. Buradan buraya. Buradan seni sikeceğim genç. Oha. Skyline Strike. Ah yes. Fuck you. Öbür taraf. Gel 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 götü olanı. Oha, çok güzel olmuş. C. Senin için geliyorum göt. Vallahi geliyorum. Vallahi hızlı hızlı geliyorum bir de. Of, aklını aldım. Buradan buraya. Bir tane herif vardı, gördüm burada. Aha, buradan buraya. C. Geçmiş olsun hacı. Vallahi özür dilerim. Aha, evet. Hızlı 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 hızlı. Geçmiş olsun. Orada ben çığlığı duydum. Karı gibi bağırdım bildiğin. Nereden geliyor? Cover. Eyvallah. Hop, biraz hızlı yardırmam lazım. Oy, ölüyordum ha. Öldüm. Hadi zıpla. Ben o herifi alırım. Oha, Washington'mış. Kaç kaç kaç. Oh, öldüm. Washington'mış. Fark etmedim Washington.
Booker, don't die!
Ölmem ya. Washington ağır koyuyor ya.
Oraya nasıl zıplayacağım? Oy, herife yazık oldu.
I'm not ready. Take this!
Catch ammo. Eyvallah. Nereden vuruluyorum? Ah, yine öldüm. Çok hızlı öldüm ya. Ama çok güzelleşiyor oyun. Hani bu şey battle'lar mükemmel olmuş. Hangisiydi? 3, 4, 4.
Oh my God!
Öl lan. Son bir elektrik mermi için. Yes. You dead bitch. Monetized Patriot.
All right!
O Patriot'ı bir çıkartayım ben. Göremiyorum çünkü milleti. Gördüm. Vallahi gördüm. Aklını almaya geliyor. Hop şuraya cover istiyorum buraya.
You bet!
Yes. Oha geliyor. Çok yavaş kaldım be bir tane. Roket de iyi geçti yanımıza.
Salts, take 'em!
Hop eyvallah. Burada ne var? Granat evasion. Hop. Uy. Yakın geçti. Uy, bu daha yakında geçti. Okey, bu da bittiğine göre. O herife nasıl gideceğiz ya? Öldüm. Şaka maka atlayarak öldüm. En azından
Stay with me, Booker.
kendi ölümümü kendim getirdim beyler. Başkası tarafından öldürülmedim. Adam akıllı öldüm. Gerçi pek adam akıllı öldürmez sayılmaz mı ama. Tekrar bir şuraya atlayalım bakalım. Evet, adam yok gördüğüm kadarıyla. Buradan şuraya atlayayım sadece. Tamam. Bitti galiba.
Aynen bitti. Ha, gondola zaten gelmiş ya. Doğru. Aç şunu be.
Need a lock picked.
Let me see.
Gülüm saçını kullan.
All yours.
Rapunzel'im. Eyvallah. Önümden de çıkarsan. Şuradaki her boku da çaldıktan sonra devam. Board to First Lady Airship. Hadi bakalım.
When you were unconscious on the beach, you kept repeating a woman's name. Anna.
I don't want to talk about that.
Anna'yı konuşuyordun hep diyorsun diyor.
I'm sorry, I shouldn't have pried.
Karışma, işim, konuşmak istemiyorum dedi Deadit.
Where are you from, Mr. DeWitt?
New York.
What did you do there?
Business much like this. Something that really caters writing on a resume.
It was a fine thing you came along when you did.
Neredesin dedi. Nereden geldin dedi.
How do you think I ended up here? I gambled, and now I owe money to men you don't want to be in debt to.
Bir saniye. Çevireceğim devamını.
I come here to pay it back. Me busting you out. What do you think that was? Charity?
Who sent you?
Somebody who was willing to take my marker in exchange for you.
Aa, şurayı çevireyim hemen. Durduruyorum o yüzden. Nerelisin dedi. New York'tan dedi. Ne iş yapıyorsun dedi. Kız yine bu işlere her zaman gibi sağda solda işte çalışıyorum dedi. Hani birilerine şey yapıyorum. Kurtarıyorum veya öldürüyorum tarzında şeyler dedi. Ondan sonra şey demeye başladı. Seni tamamen şeyden hani dernekte bir eğlencesine mi kaçırdım sanıyorsun? Birilerine borçluydum. Bu borcun yüzünden borcumu silecek biri seni istedi diyor. Öyle bir hikaye var şu anda. Merak yani bir niye istersin? İki nereden biliyorsun? Ve anahtarı nereden buldun? Asıl anahtar beni merak ettiriyor. Oo, burada gizli şeyler var. Okey, let's go. Çok güzel modellemişler ya. Gözlerin kapaması falan. Sol. Aha, first aid. Hop, yine cotton candy'ye abandık. Buradakileri de abanalım. Bir de burada silah da bulduk. Carbine, evet benim silahım, hani benim ihtiyacım olan silah buymuş. Shotgun ve carbine direkt yani. Abi ne surrender ya. Bir siktir git dur. Item alıyorum. Direkt gerilim yapıyorsunuz yani. Allah Allah. İki mermide öleceksen. Ne yapıyorsun oğlum sen? Maşallah iyi de vurdun ha. Helal olsun. Şey mi var? Evet. Autolog var. Dikkat edin. Z'ye bastığında yakında direkt şey yapıyor.
I've got medicine! Take this!
Eyvallah.
Olması iyi ama PC'de ne bileyim auto aim'e gerek yok yani. Bu kim? Dollar Bill. Sana bir şey alayım mı ya? Yok be, sen her zaman gereksiz şeyler satıyorsun. Oh, yine her şey acılarım. Vallahi acıladım. O film var, izleyelim. Let's watch. Hop. Bir şehir ağlıyor. Büyük ihtimalle karısının öldüğü zaman. Oha, direkt şeye koymuş lan. Okey, iyiymiş. Adam direkt ölü diri fark etmez. Sergilerim demiş, koymuş. Push button. Kız neredesin? Geldin mi? Gelmişsin.
So, looks like they call you the false shepherd.
And you the lamb.
Let's not call each other that.
Suits me.
How do you figure they'd know you'd be coming?
<laughs>
Either they've got a prophet on their side, or them that hired me also wrote the signs.
Har har. Why?
Got me.
Nasıl? Niye aşağı gidiyorum? Niye, nasıl senin buraya geleceğini anladılar filan dedi. Ne oldu? Bir anda sessizleşti. Neyse tekrar çıkalım. Ha, kesin arka tarafta açılı ve arka tarafa bakmadım. İşte nasıl geleceğini anladı dedim. Bizimkisi de tabii cool olduğu için, cool as fuck olduğu için ya arkalarında bir tane elçi var <laughs> ya da o yazıları hazırlayan bir şeyler söyledi diyor. Niye öyle bir şey yaparlar diyor. Bilmiyorum dedi. Sen canlanacak mısın gibi bir his var içimde de neyse. Oh paralar. İstersen canlan, umurumda değil. Aa, sanki can. Aynen.
Perfect.
Motor pancar motoru galiba. Ve en pancarından. Liberia ya. Bak yine aynı şey.
You all right?
12E.
I want to see Paris.
Ha. Anladım.
I want to see everything.
Paris görmek istiyorum dedi.
It's up to you now.
Her şeyi görmek istiyorum dedi.
There's no one.
Wait, what is that? 40 north by 74 west. That's not Paris, that's New York.
How did you know that?
One thing I had in that tower was time, Mr. DeWitt. Time to study things like geography.
I owed money, and there's a fellow who he offered to wipe away my debt in exchange for you. Come on.
Ağlama lan.
Come on. Everything's gonna be okay. Will you just turn around and talk to me and we can...
Oy. İyi koydu. Vallahi iyi koydu. Geçirdi bildiğin.
Vallahi pis geçirdi ha. Vallahi öldürmeyeni öldürüyorlar beyler. Ne yapalım? Acaba bu oyunda da iyi kötü son var mı ilk oyundaki gibi? Ne yapıyor lan? Çakılıyoruz galiba. Hep çakılıyoruz. Vallahi kaçtı. Ne oluyor lan? Oğlum sen kimsin? Oğlum niye herkes yumruk atıyor lan bana? Şamaroğlu'na döndüm lan. Ha çok güzel, taş şeyi olduk. Taş kırıcı olduk. Bir bu eksikti. Bu ne lan? Aa, handyman.
Daisy, fresh air did the trick. This one's awake.
So you're this false shepherd we've been hearing so much about.
Aa, ölmemiş miydi lan bu?
Caused a mess of trouble at the raffle.
You Fitzroy?
Nothing but.
I got no quarrel with you or your Vox Populi. This is my airship you're handing me out of, and I got perilous need of it.
Vox Populi'yle benim bir alakam yok diyor.
Really? 'Cause it sure looked like old Comstock's airship to me.
Listen, I ain't looking for a fight.
Bir savaş aramıyorum dedi.
There's already a fight, DeWitt.
Zaten bir savaş var diyor.
Only question is, which side you on?
Hangi taraftasın diyor.
Comstock is the god of the white man, the rich man, the pitiless man. But if you believe in common folk, then join the Vox.
Comstock zengin adam. Herkesin üstüne olan. Ama sen de halktan biriysen savaşa Vox'a katılırsın diyor.
If you believe in the righteous folk, then join the Vox.
I just want my ship.
Sadece gemi istiyorum dedi.
And the Vox shall give her to you. But first, you must help the Vox.
Vox da sana verecek bunu dedi.
Down in Finkton, there's a gunsmith who can supply weapons to our cause.
Ama Vox'a yardım etmen lazım dedi. Finkton'da bir tane silahçı varmış.
Get our guns from him, and you shall have your ship back.
Silahları ondan al. Şey yaparsın dedi. Lan Şamaroğlu'na döndük yemin ediyorum. Atan atana, salan salana. Mala döndük ya.
Better find Elizabeth before she lights out of here.
Ama neyse. Şimdi bitirmek istemiyordum ama bitirmek istiyorum aslında. Yorgunum. Ama dediğim gibi BioShock'tan bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.